24 ayrı blokta 35 ayrı yaşamı birleştiren ApSea Gate, Gündoğan plajına 600 metredeki doğal taşlar ve zeytin ağaçları içerisinde kuracağınız elit yaşam alanlarında hayatınızı ve yatırımınızı yeniden şekillendiriyor. 320 metrekare ile 420 metrekare arasında değişen bahçe büyüklükleriyle 28 metrekare geniş havuza sahip 3+1 müstakil villalar günün her dakikasını tatile, her metrekaresini yatırıma açıyor. 7/24 güvenliği, VRF sistem klima yanında yerden ısıtmalı iç mekanları, ısıtmalı havuzları, fin hamamı, sauna ve fitness'ıyla sizleri masalsı, sağlıklı bir dünyaya açıyor. %50 peşin, 12 ay vade, 0 faiz avantajıyla. ApSea Gate. Şani İnşaat güvencesiyle.